Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. B Y D Dolphin kullanıcısıyım. E, yolum biraz uzun. Sizinle deneyimlerimi paylaşmak istedim. Öncelikle arkadaşlar, e, aracımız B Y D Dolphin Comfort paketi. E, Haziran ayında teslim aldım. Yani yirmi yıllık bir araba kullanıcısı olarak size e, görüşlerimi, araba hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle e, ilk alırken tereddüdüm işte yolda kayıyor, işte belli bir seksene falan geçince virajlarda arkası salıyor gibi şeyler vardı. E, tabii bu lastikle alakalı. iki bin yirmi beş yılında gelen ve benim aldığım lastikler gayet iyi. Yani böyle bir sorun yaşamıyorsunuz. E, şehir içinde kullanım zaten çok güzel. E, yol tutuşu çok güzel. E, yerden yüksek olması büyük bir avantaj. Öyle diyeyim. Yani herhangi bir altını falan vurmuyorsunuz. Bun, yani bundan önceki gittiğim yerlerden gene gidiyorum. Bundan önceki Peugeot üç yüz sekiz aracımla altına hep sürtüyordum. Ya da içindekileri indirmek zorunda kalıyordum. E, ama Dolphin'de bu aracımızda böyle bir şey yaşamadım. Altı bana göre yüksek. Atto'ya göre yani aynı platform, platformdan çıkıyor ama e, ondan aşağı kalır bir yanı yok yükseklik olarak. Onun dışında şehir içi zaten çok güzel. E, hızlı şarj olayında da arkadaşlar, eğer kendi müstakil bir eviniz varsa, kendi imkanınız, yani priz çektirebiliyorsunuz, gayet ekonomik olacaktır sizin için. Zaten sekiz yıl boyunca ya da iki yüz yirmi kilometre, iki yüz yirmi bin, pardon iki yüz yirmi bin kilometre şeyi vardı. Garantisi var. Yanlış bilmiyorsam sekizde eminim ama. Yani sekiz yıl sonra ne olacağı bilemeyiz. Her gün zaten teknolojimiz gelişiyor. Artık elektronik olarak da gelişiyoruz. Her yerde elektrikli araç kullanıcılarını görebiliyorsunuz. Yani alan arkadaşım pişman olacağını sanmıyorum. Ha şey diyorlar, kaza durumunda işte parça bekliyoruz falan filan. Allah kimseye yaşatmasın. Ee, ama şöyle bir şey var. İstanbul'da bunun parçalarının olduğunu duydum. Yani çok ağır bir kaza olursa zaten herhangi kaç tane arkadaşım normal araçlarıyla kaza geçirdi. Araçları perte çıktı. O süreçte yani bir ay boyunca eksperi zaten beklediler. Yani otuz kırk gün bekliyoruz diyen arkadaşları gördüm ben gruplarda. Normal bir araçlarda zaten bu kadar bekliyorsunuz arkadaşlar. Ama e, Muğla'da yaşıyorum. Yani buraya gelen yabancı plakalı B Y D sahibi o kadar çok insan var ki. Yani yollarda Çok fazla. Hatta üç arabanın B Y D olup ardı ardına sıra beklediğini gördüm. Ya da yan yana denk geldiklerini gördüm. Yol tutuşu. E, bende sunroof modeli yok. Sunroofsuz benim aracımın modeli. Onun için içeri yani çok fazla ses almıyor. Yani yüz kilometre yukarısını çıkıyorum. yüz yirmiye de geliyorum ama böyle gerçekten bir ses aldığını, şey, beni rahatsız edecek bir ses şeyle karşılaşmadım. Yakıtı zaten şehir içinde güzel. Ben mesela şu an altmış kilometrelik bir yere gidiyorum. Şarjım yeterli. Yani acaba yolda ne olur diye düşünmüyorum. Evde şarj etme imkanınız varsa yedi kilowattlık o şarj aletlerinden alıp ben iki buçuk milyona mal ettim. Yani iki buçuk liraya mal ettim. Milyon demeyeyim, affedersiniz. iki buçuk liraya mal ettim e, malzemelerini. E, işte bin lirada işçilik desek üç buçuk. Aldığım cihaz da bu cihaz size göre değişebilir arkadaşlar. Ben yedi bin, e, pardon on bir binlik bir cihaz aldım. on bir bin liraya yedi K W'lık cihaz aldım. İnternetten başka yerlerden bunları üç buçuk K W'lığını da alabilirsiniz. Böyle daha ekonomik olacak sizin için. Ben memnunum. Yani yolda en güzel zevki de arkadaşlar şu yokuş yukarı çıkarken yani kafanız çok rahat oluyor. Bakın ben klima açık bir şekilde gidiyorum. Ee, yokuş aşağıda gidiyorum. Şöyle göstereyim. Klimam açık. Yokuş aşağı, yokuş yukarı. Yani dediğim gibi yani şehir içinde kullanıyorsanız uzun yolda gidebilirsiniz tabii ki de. Evden şarj edebilirsiniz. Arada hızlı şarj yapabilirsiniz. B Y D Dolphin fiyatına göre tabii benim aldığım fiyattan şu an biraz zam geldi maalesef Ö T V dilimlerinin değişmesiyle. <clears throat> Fiyatları biraz arttı. Ama bu segmentlerde, e, sizi asla yormaz, öyle diyeyim. Yani size sunduğu konfor gerçekten bambaşka. E, size bunları paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız, e, sevinirim. Sormak istediğiniz sorular olursa da aşağıda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. İyi günler.